Bugün kardeşimin bir günlüğüne kölesi oluyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yaz tatili bitti ve bu süreçte benim kardeşim çok şikayetçiydi. Neden mi şikayetçiydi? Ona hiçbir zaman ayırmadığım için ve bugün de onun istediklerini yapmak için bir zaman ayırdım. Senin bir günlüğüne kölen olacağım kardeşim.
İyi, hoş, güzel ama yaklaşık 3 aydır hiçbir şey yapmıyoruz ve yarın okullar açılacak. Zaten 9 ay boyunca saat 6'da kalkacağım. Sabah beni 5.30'da uyandırdı. Bula bula bugünü buldu yani. Tek ayırabildiğin zaman bu zaman mıydı?
<laughs> Kardeşim işte Ozan Kuşçu'nun kardeşi olmak bunu gerektirir. Evet arkadaşlar, dediği gibi pazartesi günü okullar açılıyor. Bugün pazar günü fakat saat Sıla'yı 5'te kaldırmaya çalıştım. Kalkmadı. Şu an güneş doğdu. Sup olayının da supun olayı kardeşim 5'te kalkarsın.
Evet.
Güneşin doğuşunu supun üzerinde gerçekleştirirsin. Şimdi güneş doğdu, insanlar yaraladı yolu. Biz daha yeni geldik.
Ne yapayım, uyanamadım. Uykum geldi vardı. Abi benim bugün hayalim 1'e 2'ye kadar uyumaktı. Sen yani gerçekten. Neyse, yorum yapmayacağım. Şu supu şişirip de denize açılalım.
Tamam, ben mi şişireceğim? Sen şişireceksin abim.
Ben niye şişiriyorum? Senin videon değil mi?
E sen istedin.
<laughs> Ben istedim de ben şişiremem ki bunu.
Taş kağıt makas. Let's go. Tamam mı?
Eminim kendimden kazanacağım.
Ya arkadaşlar böyle diyor, sürekli kaybediyor, izle.
Ya bir git, kaç kere kendin kaybettin.
Hadi lan yalan atma çocuk. 1, 2, 3.
2, 3.
Bak 1-0 yazdım. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Saylanmaz. Hayır.
Bir kere de yendi ya. Gerçekten bir kere de yendi.
Saylanmaz. Heh. Kanka yardım edersin değil mi? Beni şu an motive etmen lazım.
Hadi yaparsın.
Evet.
Hadi.
Devam et.
Tüm hadi. O kasları boşuna mı yapıyorsun sen? Hadi. Kasların gücünü göster.
Hiç motive etmiyor, sus ya.
Seni motive eden de kabahat.
Yapmıyorum.
Yap köle. Yap hadi. Yap.
Yapmıyorum, devam et.
Yap, devam etmeyeceğim.
Ha ben mi isteyeyim koca halimle?
İnsanlar seninle dalga geçer. Şuncacık supu şişiremedi mi? Neresine kas yapıyor bu çocuk diyecek.
Lan ben su şişirmek için mi kas yapıyorum? Annemle pazara gidiyorum, annem kasları boşa mı yaptın, bisikletleri taşı diyor. Anlamadım bu kasları neden yapıyorsun. Allah aşkına yap ya.
Allah aşkına şu kadar ağla, o kadar ağladın ki yani.
Biraz yap.
O kadar ağladın ki arkadaşlar.
Sus da biraz yap hadi.
Artık yapacağım yani. Büyüklük bende kalsın.
Evet. Aynen şişir.
Şunda mı zorlandın cidden? <laughs> Bunda mı zorlan?
Allah aşkına biraz şişirsene ya, Allah aşkına.
Hadi ben yoruldum, devam et.
Hayır devam devam devam. Şişir şişir.
Ya yoruldum, yoruldum.
Biraz daha ya. Bu kadar mı?
Ya kolum ağrıdı.
Bu kadar mı gücün?
Evet bu kadar. Sabah kahvaltı bile yaptırmadım.
Oğlum bak çocuk.
<laughs>
Hadi. Yayla. Hadi Sıla sen de supa al gel.
Ben mi taşıyacağım?
Abi istedin taşıyacağım. Hadi dur sana yardım edeyim. Küreği de alayım.
Allah razı olsun.
Ah.
Ah.
Hah, hadi.
Şaka yapıyorsun. Bu zaten benim kilomdu.
Hadi bas. Dikkat et, yere düşürürsen patlar bak ha.
O zaman net düşürdüm bir.
Ya senle biz anca zor gideriz, gel bırak. Vallahi şuraya anca gideceğiz. Tut şu GoPro'yu tut.
Çok ağır.
Ay şuna ağır diyor ya. Şuna gerçekten ağır diyor.
Tamam şu an en kaslı sensin. Tamam, en kaslı sensin. Ağır bu arada arkadaşlar.
Geçen sene arkadaşlar kardeşimin korkularıyla yüzleştiriyorum adı altında bir video çektim. O da çok izlendi. Sıla ondan sonra benimle hiç video çekmedi. Ve şöyle bir şey yapacağız. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse kardeşimle 24 saat boyunca adada hayatta kalma videosu çekeceğim. Yani Sıla'nın tepkilerini, Sıla'nın oradaki durumunu inanılmaz merak ediyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bununla doğada hayatta kalalım.
Ben daha evde hayatta kalamıyorum. Doğada nasıl kalacağım hiçbir fikrim yok. <laughs>
<laughs> Şu küreği bari taşı ya. Şunu taşı bak. Şunu al. Şu turuncuyu taşı.
Aa hiçbir şey. Hayır ben niye hiçbir şey taşımıyorum?
Heh, al.
Bunu taşıyayım. Bye.
Kendine getiriyorum lan sadece.
Deniz ama çarşaf gibiymiş.
Ağzını. Bekleyin Hazretleri Sıla Kuşcu.
Sen nereye gidiyorsun şunu takmadan?
Burada takacağım gel gel.
Ya ben de şu kız gibi unicorn simidimle yüzmek isterdim.
Hadi. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Ne?
Görüşürüz.
Vallahi gidiyor. <laughs> Yüzerek gelmemi istiyor. Ya ben oraya kadar yüzemem. Gel buraya. Abi getir şunu şuraya.
Abi şuradan 100 boyun çok mu?
Ya yüzmeyeceğim, yüzmeyeceğim.
Boyun 1.50 olduğu için bakayım. Evet, batarsın burada. <laughs> Heh. Arkadaşlar malımızı aldık. Teknemizi yükledik. Sıla, martı gördüm.
Evet. Nerede?
Şu kaşların <laughs> ortasında.
Ha ha ha. Evet, biraz fazla uzamış olabilir.
Espriye bak.
Biraz fazla uzamış olabilir. Ama kabul etmiyorum.
Nerede diyor baba diyor. Martı gördüm diyor. Nerede diyor kaşları.
Sen kaşındın. Abi kaşıma laf ettin az önce değil mi? Tamam bugün Kaşlı'ya gidiyoruz. Kaşlarımı aldırıyorum.
Kanka bunu kaşçı bile düzeltemez.
Randevu alıyorsun.
Buna şey yapmak lazım. Ağaç testeresi falan filan. <laughs>
Ha, salak. Bugün bu çocuğu boğabilirim.
Güneşin ruhunu bilmeyen kardeşim var.
Güneşin de mi ruhu var?
Ağzına.
Abi ıslatma ya.
Sen Aleyna Tilki bilmiyorum ama Aleyna Tilki ağaçlarla konuşuyor lan.
Aleyna Tilki ağaçlarla mı konuşuyor?
Ha, ben de güneşle konuşuyorum.
Ben de hayvanlarla konuşuyorum mesela senle. <laughs>
<laughs>
Abi bugün çok espri günümdeyim bu arada arkadaşlar. Hastanelik olabilirim.
İnsanlar beni şiddetçi olarak algılayacak.
Nesin? Bir şey mi? Arkadan bir şey yapacak yok.
Oğlum bak.
Ay.
Atarım seni suptan bak ha. GoPro'nun case'i olmasaydı tamam mı? Sen şöyle
Allah'ım GoPro'yu minnettarım şu an.
atacaktım da neyse.
Ya Allah aşkına şu sürüş şekline bakın. Ipıslak ya. Donuma kadar ıslandım ya.
Sür.
Ya beni rezil etmek zorunda.
Islak diyor. Neresi ıslak ya?
Abi!
Neresi ıslak? Ha? Neresi ıslak bunun? Şu an ıslak oldu ha? Tamam. Şimdi diyebilirsin işte. Islak diyebilirsin.
Ne yapıyorsun? Marul mu suluyorsun? Abi gerçekten sürüyorum.
Hadi sür. Ya şu supu düzgün sür ya. Lanet olsun sana.
İnsanlar nasıl bakıyor? Şuraya geri çek. Aynen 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 aynen. Merhaba. <laughs> Yarasa mağarasına götüreyim seni, gel.
Kahvaltı yapsak.
Ne kahvaltısı ya, birazdan.
Acım ben. Yarasa bize zarar verir mi?
Vermez mi oğlum? Koronavirüsü nereden yayıldı?
Aa, yarasa harbiden var.
Harbi mi?
Evet şu.
Nerede?
Bak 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 bak.
Oo evet.
Oha.
Aha bak bak uçuyor, bak bak bak.
Evet. Bak bak. Oha, şunlara bak nasıl yatıyorlar. Abi şunu görmüyor musun? Kozalak gibi görünüyorlar. Umarım kamerada çıkıyordur ama şu an gözümle yarasa gördüğüm için çok mutluyum. Biraz daha yakına gitsene. Şuraya bakın. Yatıyorlar. Oha, sürü var içeride.
Oğlum 1000 tane var lan, ben korktum, saldırırlarsa bunu yerim, kaç.
Kaç kaç kaç. Sadece şu kalabalığa bir bakın.
Nerede? Antalya'da inanılmaz popüler oldu arkadaşlar. 3-4 senedir cumartesi pazar günleri insanların aktivitesi bu yani.
Ya şu halime bak. Ah! Tırnağımı kırdım.
Oo.
Ya tırnağımı kırdım ya.
Tırnağını bakayım mı?
Hem de derinden çatladı ya. Of, kesmek zorundayım.
Of, çok kötü.
Ben daha yeni uzatmıştım. Oje sürecektim hatta bugün. Hadi çıkar şu çantadan yiyecekleri.
Tut be, ben şunu şöyle.
Senin videon kendin sereceksin.
Meyve suyumuz al.
Of. Pipetle meyve suyumuz var.
Bana inşallah vişneli almışsındır. Ağzına sıçtı.
Ya de bak, özellikle sordum. Yemin ederim özellikle dedim ki istediğin bir içecek var mı ki bana sonradan laf etme. Aa,
Şeftali dedim, yine balık karışık meyve almışsın.
şeftali yoktu, kayısı vardı.
Vişne alsaydın.
Vişne vardı.
Oğlum işte sen, ben senin neyi sevdiğini biliyorum mesela.
Ne seviyorum?
Bok.
<laughs> Ha bir de gerçekten komik olduğunu falan zannediyor ya, ben bilmiyorum yani.
Al geliyor. Geliyor.
Çıkaramıyor.
Geliyor.
Şunu bile becer. Eline hiçbir iş yakışmıyor ya.
Geliyor. Aa. <laughs>
<laughs> Salatalık, domates şöleni, zeytin şöleni. Ya fırına gider.
Aç olan gelsin. Buyurun buyurun buyurun. 5 lira 10 lira. 5 lira 10 lira.
Bu çocuğun anksiyetesi olduğunu düşünmüyorum ben. Gerçekten hiçbir sıfır utanma.
Biz şimdi şu kahvaltımızı yapalım. Güneşe bakınca sen hapşırıyor musun? Tüm yemeklere gitti.
Thanks.
Al. Tuz getirmeyi unutmuşuz. Şöyle bir şey yapacağım. Bu yöntemi size de paylaşıyorum. Hazır tuz. Şöyle denize bir defa bandırıyorsunuz, iki defa sallıyorsunuz.
Ama mide hassasiyetiniz varsa denemeyin. Çok hijyenik olduğunu söyleyemem.
Çok iyi. Sen dua et bu videoya 10.000 like gelmesin. Seni bir adaya götüreyim de hayatta kalma videosu çekeyim sana.
Bunu denemek istiyorum bu arada. Bildiğim tuzlu salatalık. İnsanlarımızı anlayamıyorum. Arkamda da bir çöp var bu arada. Aa, telefon. Lan!
Hı.
Telefon var mı içinde? Alamıyorum.
Dur.
<laughs>
Aga be, aga be, az daha telefon buluyorduk arkadaşlar. Denizde bakın yani. Aramasak bile buluyoruz.
Hadi gidelim artık. Ya biraz denize falan girelim.
Bir tane mağara var, oraya götüreceğim seni.
Ne varsa.
<laughs>
Az sonra yediği yemeği kusacak. Şuradan geçebileceğimize inanıyor abim ama ben inanmıyorum. İnsanlar baksanıza normal yüzerek giriyor. Biz koskoca supla girmeye çalışacağız. Sence yapabilecek miyiz? Sanmıyorum. Şöyle bir yer ve insanlar var. İçeride bu kadar önemli ne var? Evet arkadaşlar, şu an giriyoruz. Ben bayağı yattım şu an.
Tamam.
Dizlerimi <laughs> şu dar alandan geçmeye çalışıyoruz.
Oğlum orayı çek, orayı dar alanı çek.
<laughs> Çok ürkütücü.
Geçmeye çalışacağım.
Şu an durumumuz vahim. Ay kafam.
Oh.
Dalgalar çok korkutuyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bence yapmayalım böyle bir şey. Aa. <laughs> Abi. Geçti. Vallahi geçti.
Hazır mıyız?
Ben iyiyim, sen iyi misin?
İyi misin? Değil gibi.
<laughs> Şu an...
Korktum altından şey.
Abi dalgalar çok kötü ya. Ve buz gibi bir şey değil mi? Aşırı farklı.
Aynen öyle.
Gireyim mi?
Ha?
Gireyim mi?
Gir bakayım be. Yüz. <laughs> Soğuk mu? Hop çık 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 çık. Kardeşimin birinci isteğini yerine getirdim ve ikinci isteği için yola koyuluyoruz. Randevu alacağım. Sıla'nın şu martı kaşlarını aldıracakmışız.
Evet.
Öyle istedi hanımefendi.
Ablacığım şuradan çek de falezler de görünsün.
Ablamı çek çek, falezleri de görsün, doğru söylüyor.
Abla nasılsın?
Beni çekme, beni niye çekiyorsun ablacığım?
Abla çekmeyi bilmiyor ki bu kız ya. Bugün öğretmeye çalıştım.
Şurası falezler.
Kendini çekiyor sadece.
Çektin mi beni?
Yo falezleri çekiyorum.
Sen kendin de görün.
Ha, şöyle diyor değil mi abla?
Ha ben kendim şöyle.
Ha evet, arkadan görün.
Abla sende YouTuber'lık var mı?
Sağ ol.
YouTuber. Kamerayla bayağı içli dışısın ya.
Ha, yok ablam da tahmin ettim yani.
Güzel, güzel yapmışsın.
Sağ ol abla.
Saat 3 arkadaşlar. 3'e randevumuz var. Sıla'nın şu kaşlarından kurtulacağız.
Sonunda gidiyor. Abim bulmuş.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Kadının işi çok zor. Hani gerçekten kadının işi çok zor.
Testereyle giriyor, girebilir.
Muhtemelen denizde bayağı yorulduk. Şöyle bir kombin hazırladık hızlı yetişmek için. Hadi otur ya, alayım ben, tamam.
Kadın gelmeden niye oturuyorum?
Pardon.
Dur ya.
Bari.
Ay ben <laughs> bağırma.
Ama hep de kadın var ha burada.
Anksiyetem.
Gerçekten hiç erkek yok.
Neden acaba?
Merhabalar. <laughs>
<laughs> Heyecanlıyım.
Kadına Allah kolaylıklar versin. Bence önce şuradan alması lazım. Tamam mı? Şöyle.
<laughs>
Kaç dakika sürer kaş almak mesela?
Kaşa göre değişir bence.
Senin kaş bir saat.
<laughs> Bir saat.
Ha, bu ortasını almak için sanırım.
Evet.
Açın.
Erkeklerinkini de alıyor musun?
Evet.
Yani ben... Aa, okey, tamam. <laughs>
Sen de mi yapacaksın? Yapmayacaksın yok.
Hayır ya.
Bence şekillenebilir.
Nasıl olmuş abi aradaki farka bak.
Oha, bir şey söyleyeyim mi?
Oha, çok fark var.
Bayağı fark var.
Bayağı fark var.
Evet.
Beğendin mi? 10 üzerinden kaç?
Yani bir şeye benzedi arkadaşlar artık şu an Sıla.
<laughs> Bir şey ben Allah razı olsun.
Yani Özlem Hanım sağ olsun, ellerinize sağlık.
<laughs> Ben.
Yani işiniz çok zor. <laughs> Bu kaş tipleri arasında bu kaçıncıdır yani? Sonuncu level mıdır yoksa? <laughs>
<laughs> Henüz biz bu level'ı görmedik. <laughs> Benim ilk deneyimim diyormuşum. Benim için de çok heyecanlı bir deneyim şu anda.
Cidden ilk deney mi?
Yani hiç bu kadar uzun bir kaş gerçekten görmemiştim.
Oha kardeşim, biraz daha uzatsan kanatlanıp uçacaktın.
Bana sabah martı diye dalga geçiyor benimle zaten.
3 insanın hakkı var orada.
Şu an çok güzel görünüyor. İyi ki abimin bu arada kaşımla dalga geçmiş ve şu an kaşımı yaptırdım.
Kasa nerede?
Şurada sıraya giriyorsun abi.
Bize patladı ya.
<laughs>
Esprilerimize dikkat edeceğiz bundan sonra.
Hadi öde. Ödemek zorundasın. Öde.
Tamam sus, ödeyeceğiz.
Öde.
Kendi tuzağımıza kendimiz düştük.
Kız neşesi. Kız neşesi. Benim gitmek istediğim bir yer daha var. İhtiyaçlarım var. Hani abime kitleyim gelmişken. Neden olmasın çünkü. Abi, abi bir aşağı daha inmen lazım.
Hı? Çıkış burada.
Aşağı ineceğiz.
Ne yapacaksın aşağıda?
Watsons'a girmem lazım. İhtiyaçlarım var.
O ne?
Makyaj yeri gibi bir yer işte. Makyaj malzemesi.
Hayır abi. Günlük bu şey değil.
Evet abi.
Harca bitir para değil abim. Bu.
Kölem değil misin? İstediğimi yapmak zorundasın. Gel buraya.
Hakikaten öyle oluyor. Tamam. O dediğin yer ucuz mu pahalı mı ona göre? Hocam yani 200 lira hakkın var.
Ucuzumsu.
200.
200 lira mı? Kanka alacağım bir ürün zaten 200 lira.
O zaman sen kendin git. Hadi görüşürüz.
Abi gel buraya.
Hadi bay bay gel.
Gel buraya, gel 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 gel.
Gel. Bildiğin bu soygun, düpedüz soygun bu. Kendi kanalımızda rezil oluyoruz. Bir daha kardeşimizle video çekmiyoruz. Onu öğrendik. Ne alacaksın oradan?
Teşekkürler abi.
Her şeyin var lan. Daha dün parfüm aldık.
Yok bu arada.
Daha dün parfüm aldık.
Saç spreyim bitti. Oje almam lazım. İkinci olarak tintim bitti.
Keşke erkek kardeşim olsaydı ya. Sıfır masraf. Sağ sor bakayım en son ne zaman tırnağımı kestim?
Bitiyor.
En son ne zaman saç spreyi sıktım saçıma? Kız kardeş pişmanlıktır.
Erkek kardeş yapın.
Geldik yine Allah'ın.
Çok ağlıyorsun, hadi gel. Önce sepetimize bir tane bundan atıyoruz. Tırnaklarımız kırılmasın.
Bu arada bu videodaki hiçbir şey reklam değil arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Tırnak eti temizleyici 350 lira.
Abi en iyisi ne biliyor musun? Bak, tırnak eti temizleyici valla.
Hayır. Hayır.
Böyle yiyorsun.
Alayım mı almayayım mı?
Alma. Hayır.
Ama 350 lira.
Abim tırnağı niye? Eskiden biz öyle yapardık.
Ama etlerim çok kötü oldu.
Tırnağını yiyeceksin abim.
Kartını ver. Kartını ver.
Al.
Abi nereye kaçtın? Kasada kaçtın gittin.
Hadi artık şu AVM'den bir çıkabilir miyiz? Sürekli bir şeyler giriyor bana sürekli.
Çıkabiliriz. Go-Kart'a gidiyoruz şimdi.
Gogart nereden çıktı abim Gogart?
Ya birinde gördüm, çok merak ediyorum. Hiç denemedim. Hep ben siz yaptığın için bu gibi eylemleri. Heh. Ben de sana trip atıyorum.
Tamam.
Konuşma benimle.
Kız haklı, o yüzden sıradaki durak Gogart. Evet arkadaşlar, şimdi Gogart yapacağımız alana geldik. Sıla, nasıl hissediyorsun?
Ya böyle heyecanlı gibiyim de korkuyor gibiyim de, yani ikisi bir arada ama sanırım biraz korkuyor gibiyim ya.
İlk defa yapacaksın.
Evet, ilk defa yapacağım ama çok heyecanlıyım.
Merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hadi geç Sıla.
Hazır mıyım bilmiyorum.
İlk defa sürecek. Buna biraz öğretelim.
<laughs>
Ne ehliyeti var ne araba sürmüşlüğü var. Acemi şoför. En yavaş arabaya ver.
Abi kulaktan kulağa konuşmak yok.
Öyle yap.
Ups.
Yani Sıla bildiğiniz yürek yemiş arkadaşlar. Gogart'ta beni yeneceğini düşünüyor. Ve iddia koyuyoruz Sıla.
Ne iddiası?
Eğer 10 dakika boyunca beni yenersen, tamam, bir turda geçersen, tamam, 30 bin liralık alışveriş hakkı kazanıyorsun.
Bir alışveriş hakkı da. Oha. O zaman net geçmeliyim.
Hadi bakalım, evet.
Pisti yakıp geçeceğim.
<laughs> Dakika bir gol bir. Ya sen niye Gogart istersin ki yani? Daha buradan çıkamadı. Tamam, yavaş yavaş bekle beni orada. Arkadaşlar Sıla'ya yetişmem lazım. İlk tur alışma turu. Yavaş yavaş arabaya alış. Güzel, devam devam. Woo! Yarış başladı. Yarış başladı. Ezeceğim şimdi onu. Alışması için ona zaman verdim. Burada geçmeyeceksin abi. Burada bekleyeceksin. Virajda geçeceğim onu. Bak şimdi geçeceğim. Bak bak bak. Profesyonel bir adam böyle yapar. Hazır, hazır, hazır. Ne oldu lan? Arkadaşlar tur bindirdim, tur. Biraz hızlı. Hadi son tur. Son tur. Yarışmayı bitiriyoruz. Hadi bakalım kim kazanacak? Başla, yarış başla. 1, 2, 3, bas. Bas, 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 bas. Son tur. Bakalım kim kazanacak? Bakalım. Bayağı iyi gidiyor şu an. İyi, evet. Ama geçti. Ama geçti. Baba geçti. Baba geçti. Aferin çak.
Şu yeni favori Tam go kart yapmaktır bu arada.
Nasıldı?
Oh.
<laughs> Eğlendin mi?
Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar dünyanın en güzel gününü falan yaşıyor olabilirim. Yani rüyada mıyım diye arada sorgulamıyor değilim şimdi.
Şimdi ne istiyorsun? Durağımız nedir patron?
Şu an şey gibisin, dilek cinim gibi falan bir şeysin biliyor musun?
Alaaddin'in sihirli lambası.
Alaaddin sillambası. <laughs> Ya ben ya böyle oyunlu bir şeyler istiyorum galiba eğlenmek açısından.
Aynen çıktı kardeşim.
Bizim burada bir yer açıldı.
Ne açıldı?
Evimize yakın bir yerde VR açıldı. Gözlük takıyorsun ya, oyun falan oynuyorsun.
Bilmiyorum.
Arkadaşlarım hep gidiyordu oraya. Aşırı da met ediyorlar. Çok güzel olduğunu falan söylüyorlar. Ben de böyle dinliyordum. Aa ne güzel gittiniz mi falan diye. Başım eğik.
Kaç para? Kaç para?
Bilmiyorum. Arkadaşlarım grup halinde 3000 liraya mı ne gitmişlerdi. Ama grup halinde.
Yok abi boş ver. Sen arkadaşlarını dinle, ara onları. Onlar anlatsın, sen yaşıyormuşsun gibisin.
Ya abi ne yok.
Tamam.
<laughs>
Boş ver, para <laughs> vermeyelim.
Ben VR istiyorum. Kararım kesin.
Cüzdanımda ne kadar para kaldı biliyor musun? Cüzdanımda çek.
Dur bakayım. 5 lira.
Ne kadar? Al o da sana harçlık. Günün son isteği olarak bir arenaya geldik. İlk defa deneyeceğimiz için çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım. Şimdi oyunumuzu oynamaya gideceğiz.
Evet, bize ayrılan özel bölümdeyiz arkadaşlar şu an.
Net görebiliyor musunuz?
Biraz bulanık. Şu an çok net. <laughs> Oğlum farklı bir arenaya gelmişiz gibi. Oha çok iyi.
Bana...
<laughs> Sen beni mi görüyorsun?
Ya bir şey...
Sen misin o?
Evet bu benim bak. Görebiliyor musun beni?
Evet, görebiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet evet görüyorum. Oha.
Oha burası neresi?
<laughs>
Abi korkuyorum.
Sıçtım ağzına seni. <laughs> Geber pislik.
Ya. Ya ben niye öyle?
Kardeşim. Oğlum biz görevimizi doğuda yaptık lan. Ağzına sıçtı.
Oha.
<laughs> Oğlum beni çıldırtma lan. Allah ekber. Öldüm lan.
Öldürdüm be sonunda. Oha böyle bir silah yok. Ya.
Kafana sıkarım oğlum seni. Bir dakika bombayı ha dur. Allah bomba attım. Dur bekle, ateşkes ateşkes.
Neden?
Bekle ha.
Niye?
Ha bekle dur. Ateşkes abi.
Neden?
Şaka yaptım. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar, bir gün boyunca kardeşimin kölesi olduğum videonun sonuna geldik. Artık 365 gün ben senin dediğini yapmam kardeşim. Bugün 10.000 liralık oldum. Battım çıktım. Bir de bir günümü sana ayırdım. Gerçekten abilik çok zormuş. Bunu öğrendim. İlk defa abilik yapıyorum kardeşim.
Merak etme ben de senden bundan sonra bir şey istemem. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Favorimi seçemiyorum bugün. Yani böyle gerçekten rüyadaymışım gibi ya.
Değil mi? Çok güzeldi.
Mesela pıt şuraya gitmek istiyorum abi.
Oradayız. Onu oynuyoruz, yapıyoruz. Bu VR oyununa da bayıldım.
Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu videoya eğer 10.000 like gelirse kardeşimi yani Sıla'yı 24 saat boyunca adada mahsur bırakıp hayatta kalma savaşı vereceğiz. İnanılmaz maceralı bir video bizi bekliyor olacak.
Bu videoya 20 like gelirse ki inşallah 20.000 like pardon.
20 like. <laughs>
<laughs> 20.000 like gelirse arkadaşlar bu videonun ikincisini çekelim. Lütfen 20.000 like atın.
Hayat 10.000'de bırakın, 20.000 atmayın.
Kampa gitmeyeyim. <laughs> 20.000 atın.
Öpüyorum sizleri. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.